Yeter artık, biraz
Evet ya, hepimiz
Yapacağız biz şimdi ya, ne yapacağız?
sessiz olun.
öleceğiz. O korkunç ay hepimizi
Hepimiz öleceğiz burada.
Ya size diyorum yeter,
öldürecek.
Başımız yine belaya girdi ya.
biraz sessiz olabilir misiniz?
Olamaz ya, daha ölmek
Hepimiz burada
Lütfen.
için çok gencim.
öleceğiz. Buradan çıkmak istiyorum.
Yeter be, sessiz olun.
İstemiyorum.
Arkadaşlar dinleyin beni. Birazcık sessiz olun. Eğer ki böyle ses çıkartırsanız o korkunç ay bizi burada duyabilir. Bakın her an geldi gelebilir. Şu anda yukarıda şehri mahvedecek. Şehre saldıracak. O yüzden sessizce bekleyin burada lütfen. Sizden tek ricam bu. Anladınız mı beni? Arkadaşlar ne yapacağız hiçbir fikrim yok. Korkunç ay şimdi şehre saldıracak. Şehri yerle bir edecek. Şehirdeki herkesi buraya topladım ama ne fayda eder ki? Şehir yerle bir olduktan sonra bu kadar insan nerede kalacak? Öf ya öf. Neyse arkadaşlar, hemen burada kanala abone olanları göstereyim ben de. Siz de eğer ki bu tabloda çıkmak istiyorsanız kanala abone olup videoya da like atabilirsiniz arkadaşlar. Bakın abi seni 19.000 aboneden beri takip ediyorum demiş. Böyle güzel güzel yorumlar da atmayı unutmayın ki ben sizi buraya çıkartayım. Hepsine de kalp bıraktım görmüş olduğunuz gibi. Abone olun, like atın ve yorum yazın arkadaşlar. Yorumlarınıza da kalp bırakmaya çalışacağım. Neyse arkadaşlar, şimdi korkunç ay her an gelebilir. O yüzden sessizce bekleyelim. Arkadaşlar lütfen sessiz olun, tamam mı? Lütfen. Zengin ne yapacağız abi?
Fakir, elimizden bir şey gelmez kardeşim. Herkesi buraya topladık. Şehirdeki tüm herkes burada. Tek yapmamız gereken sessizce beklemek artık. Eğer ki şiddetli bir patlama olursa zaten hissederiz buradan.
Evet abi doğru söylüyorsun. Hı? O ses neydi? Duydun mu abi?
Evet kardeşim, duydum. Duymaz olur muyum ya? O ses neydi öyle? Sanırım korkunç ay geldi. Saldırıya başladı.
Arkadaşlar sessiz olun. Lütfen ses çıkartmayın. Büyük anne ne yapacağız şimdi? Fakir yapacak hiçbir şey yok. Korkunç ay hepimizi öldürecek, hepimizi. Hayır büyük anne, ölmek istemiyorum. Ya Kerem komiser, bari sen yapma ya, sen polissin. Senin insanları sakinleştirmen lazım. Doğru söylüyorsun fakir, doğru söylüyorsun da çok korkuyorum bu korkunç aydan. Daha önceden görmedim ama çok korkunç bir şey anlattığınıza göre. Evet evet, neyse. Bakalım daha patlama olacak mı? Umarım daha başka olmaz. Olamaz. Bir tane daha oldu. Duydunuz mu? Evet fakir, evet. Kesin burası da patlayacak. Çok şiddetli patlamalar oluyor fakir. Hayır Kerem komiser.
Şehirdeki herkes gizli yeraltı şehrine gitti. Beni burada bıraktılar. Çok korkuyorum. Ne yapacağım ben ya? Ne yapacağım? Ben de sığabilirdim o gizli yeraltı şehrine, eminim. Ama beni almadılar. Şimdi şu korkunç ay denilen yaratık beni öldürecek burada.
Olamaz. Patlamalar başladı bile. Çok şiddetli patlamalar oluyor. Hı? Ne oluyor ya? Ne oluyor? Tövbe bismillah. Deprem oluyor. Olamaz.
Korkunç ay sanırım deprem yapıyor ya da şiddetli patlamalar yüzünden yer sallanıyor. Kerem komiser ne yapacağız şimdi? Fakir bilmiyorum. Bilmiyorum, çok korkuyorum ben de. Kerem komiser bir şeyler yapmamız lazım. Büyük anne, büyük anne bunu durdurabilir misin?
Hayır fakir, nasıl durdurayım evladım? Bu depremi asla durduramam, çok şiddetli.
Ne yapacağız biz ya, ne yapacağız? Rüzgar sakın korkma, tamam mı? Leyla sen de gel bu tarafa. Gel çabuk.
Çok korkuyorum fakir abi.
Korkma Leyla, gel çabuk. Gel şöyle bizim yanımızda dur. Tamam burası iyi. Burada durabilirsin, tamam mı? Umarım yıkılmaz ya. Çok şiddetli deprem oluyor. Ben hemen gideyim şuradaki kapıyı da kapatayım. Bekleyin burada. İşte etkisi birazcık azaldı. Tamam umarım böyle kalır ya. Oh be, o neydi öyle? Çok korkunçtu. Şurayı da kapatayım da. Tamam. Bu kapı da umarım dayanır ya. Eğer ki bir deprem daha olursa burası yıkılabilir. Evler bile zor ayakta durdu ya. Çok korkunçtu. İlk defa böyle bir şey yaşadım. Umarım bir daha böyle bir şey olmaz.
Bu şehirdeki insanlar nereye gitti ya? Herkes nerede? Fakirin evinin kapısı açık. Zenginin evinin kapısı açık. Barış, sence bu kadar kişi nereye gitti?
Bilmiyorum Savaş. Hiçbir fikrim yok. Neredeler acaba ya? Arda'ya acaba bir şey mi oldu?
Evet, Arda'ya bir şey olmuş olabilir. Hemen Arda'yı bulmamız lazım. Arda! Acaba evde mi? Şuradan eğilerek geçelim. Arda burada mısın? Arda bizi duyuyor musun? Biz Savaş ve Barış. Biz geldik. Neredesin dostum? Ses ver. Nerede bu ya? Nerede? Evden de ses falan gelmiyor. Bu kadar insan nereye gitti? Arda burada mısın dostum? Buradan geçemeyiz.
Savaş geçip bir bakalım haydi.
Tamam. Haydi eğiliyorum. Hop. İşte bu. Tamam. Arda burada da yok. Ne yapacağız biz ya? Ne yapacağız? Arda yok. Hiç kimse yok. Fakir yok. Zengin yok. Nereye gittiler bunlar? Nereye? Şehirdeki herkes bir yere kaybolmuş. Umarım başlarına kötü bir şey gelmemiştir.
<laughs> Öldüreceğim hepinizi. Ama şimdilik bu kadar. Sabah oluyor.
O ses neydi ya? Dışarıdan bir ses geldi. Duydun mu Barış?
Duydum Savaş, duydum. Dışarıdan bir ses duydum.
O ses nereden geldi? Hemen gidip bulmamız lazım. Şimdilik bu kadar yeter dedi. Sabah oluyor dedi ve şimdi de ses kesildi. Acaba kimdi o? Merak ettim şimdi. Dışarıda kim var? Birisinin sesini duydum az önce eminim. Dışarıda kim var? Hey! Kimseler yok ya. Nereye gitti bu kadar insan?
Zengin abi, sanki patlamalar azaldı gibi. Hatta bitti ya.
Evet fakir, evet. Ne yapacağız şimdi?
Zengin, bak bu şehir ikimize ait. Yani bu şehri baştan aşağı biz yaptık. Ve şehrin her şeyiyle de biz ilgilenmek zorundayız. Haydi abi yukarı çıkalım. Bir bakalım.
Fakir ben gelmem, olmaz. Sen git, ben gelmeyeceğim.
Zengin, bak ikimiz yaptırdık diyorum. Tamam ben belediye başkanı olabilirim ama yukarı çıkıp bakmamız lazım. Haydi abi, lütfen benimle gel.
Tamam fakir, tamam ya. Öf öf. O zaman şu arka çıkıştan çıkalım bari.
Tamamdır abi. Gel arka çıkıştan çıkarız şimdi. Haydi gel takip et. Bu çıkıştan çıkmayalım, doğru söylüyorsun. Yukarıda kesin bir sürü yer patladı. Umarım çok kötü bir şey olmamıştır, umarım. Gel abi gel. Çabuk. Hemen yukarı çıkıp bakalım. Durumlar ne acaba? Çok korkuyorum ya. Evime, arabalara bir şey oldu diye çok korkuyorum. Şehre daha yeni bir sürü araba getirttirmiştik. Umarım şehirde başka kimse kalmamıştır. Hayvanat bahçesindeki hayvanlar da umarım zarar görmemiştir.
Merak etme kardeşim. Ben inanıyorum ki hiçbirisine hiçbir şey olmadı.
Evet zengin, hazır mısın? İşte geldik. Bakalım bir şey olmuş mu şimdi görürüz. He? Her yer sağlam gözüküyor. Zengin, hiçbir şey gözükmüyor ki. Her yer sağlam gözüküyor abi.
Evet kardeşim, ben de bir şey göremiyorum.
Gel abi gel. Bizim evin oralara gidelim. Bakalım oralar nasıl? Umarım oralarda bir şey olmamıştır ya. Ama deprem oldu eminim. Neden bir şey olmamış ki şehre? İşte zengin. Buralarda sağlam. Zengin şuna baksana. Hiçbir şey olmamış şehre. Her yer sapasağlam. Gel abi şuralara da bakalım.
Fakir bu nasıl olur ya? Gerçekten her yer sapasağlam. Hastaneye, evlere, apartmanlara hiçbir yere bir şey olmamış.
Evet abi ben de şaşırdım. Allah Allah ya. Bu korkunç ay az önce saldırmadı mı şehre? Eczanede sapasağlam. Her yer sapasağlam. Bir de evlerin içine girelim. Gel abi gel. Şöyle evlerin içine bakalım bakalım. Evlerin içi sağlam mı? İşte polis merkezi falan da normal. Senin evde normal abi. Her yer sağlam ya. Hiçbir şey olmamış.
Fakir, zengin neredesiniz? Lütfen çıkın artık. He? İşte fakir. Fakir sonunda seni bulduk. Fakir, Arda nerede? Siz neredeydiniz ya?
Savaş Barış siz mi geldiniz?
Evet fakir. Tüm herkes nerede ama hiç kimseyi göremedik.
Savaş Barış, korkunç ay diye bir yaratık şehre saldırıyordu. Biz de herkesi gizli yeraltı şehrine taşıdık.
Şehre mi saldırıyordu? Demek ki duyduğumuz ses onun sesiydi Barış.
Evet Savaş, biz bir ses duyduk fakir.
Herhalde o duyduğumuz ses o yaratığa aitti.
Ne dedi o ses? Anlatın bakayım.
Fakir dedi ki sabah oluyor artık gitmem lazım dedi. Ve birden böyle sesi yok oldu gitti. Bir daha onun sesini duymadık.
Demek ki sabah olunca yok oluyor. Tabii ya, ben bunu neden düşünemedim? Ay sabahları batar. Akşam ise tekrardan ortaya çıkar. Tamamdır. Çok sağ olun Savaş ve Barış. Bu bilgi çok işimize yarayacak.
Ne demek fakir? Peki Arda nerede?
Arda uzun zamandır kayıp. O korkunç yaratık, yani bu korkunç ay dediğimiz yaratık Arda'yı kaçırdı. Nereye götürdü bilmiyoruz.
Fakir, Arda'yı kurtarmamız lazım. Lütfen fakir. Biz ona bir kere söz verdik. Bundan sonra hep seni koruyacağız dedik.
Tamam Savaş ve Barış. Arda'yı kurtaracağız. Şimdi şehirdeki herkesi aşağıdan çıkartalım da sonra da Arda'yı kurtarmaya gideriz.
Tamamdır fakir. Haydi. Hemen diğer insanları çıkartalım oradan, sonra Arda'yı kurtarmaya gidelim. Çabuk.